Arkadaşlar bugün Cinli Oda'da 24 saat kalacağız.
Evet, kapıyı kilitliyoruz.
Kapıyı kilitlemiyoruz.
Diyoruz. Çünkü balkondan gidiyorum. Ha bu arada balkondan çıkar ya da dışarı çıkan geberir. Değil mi?
Ama yiyecek falan almak için gidebiliriz.
Evet. Mesela su. Susadım.
Mesela su, susadım.
Hadi gelin su içelim.
Arkadaşlar bakın biz çıkmıyoruz. Ala biz çıkmadık. Ne, biz çıktık mı? Hayır, çıkmadık.
Ama suluğum yanımda.
<laughs>
Ama ciddi yanımda. Merhaba.
O cinli eşyalarına bakalım.
Dur önce cinlisini göstereyim.
Bak cin. Gözünü kırpıp açıyor.
<laughs> Videoyu kapat.
Ananı. Tövbe. Çok sıkıldım.
Ben de sıkıldım. 24 saat burada nasıl yaşayacağız?
Banana. Banana. O cin. Bu güzelmiş ha.
Bu çok iyi. Bu benim eski oyuncağım bak. Çok iyi bu. Bak. Yürüyor.
Şaşmamalı. Çünkü bunun cinli eşyaları varken.
Bu cinli.
Biliyorum.
Bu cinlerle savaşan melek.
Anana. Anana. Anana.
Oh.
Ne, acıtıyor mu?
Azıcık acıtıyor. Denesene be.
Yo, acıtmadı.
Acıyor, acıtıyor ama. Ben bunu tırnak törpüleyici olarak kullanıyorum. Şuraya koydum ben.
<laughs>
Bir de şu ferahlatmak için kullanabiliriz. Bak alev yanıyor.
Mında mında.
Alev yanıyor ama gerçekten alev bu.
Hayır, ışık.
Kapatayım mı?
Arkadaşlar.
Abone olun.
Abone olun.
Abone olun. Bir de size bir şey daha söyleyeceğim. Tabii ki de YouTube'da bu aralar... Ay pardon, başlangıcı yapmayı unuttum. Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Fire fire. Bir şey.
Fire fire bittik, fire fire fire.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun.
Hayır, yatmadık, yatmadık, yatmamız lazım.
Bye.
Hadi gel yatalım.
Bye bye.
Uykum geldi.